2019'da bizim de otomobilimiz olacak dedik ve o gün SUV modeliyle birlikte Togg'un hikayesi resmen başladı. O zamanlar kimileri inanmadı. Biz yapamayız dediler. Ama bugün sadece 6 yıl sonra Avrupa'nın öncü çevreci fabrikasına sahip, satışa çıktığı ikinci yılında iki farklı modeliyle 70 binden fazla aracı müşterileriyle buluşturan Togg bir hayalin gerçeğe dönüşmüş hali. Her şeye ve herkese rağmen bugün Togg iki farklı modeliyle karşınızda. Artık mesele Togg olur mu değil, T10X mi T10F mi diye tartışılır hale geldi. Ve işte bu bir markanın gerçek başarısının göstergesi. Bu Türkiye'nin başarısı.
2019'da süreç başladı. 2019'da daha ilk Togg, Togg değilken henüz Türkiye'nin otomobili girişim grubuyken duyurulduğu zaman hiç unutamıyorum o anı. İzliyordum canlı yayını. Araba ilk işte yerden çıktı. Dehşet bir araba gerçekten. Yıllardır otomotiv araba hastası olan biri olarak böyle bir araba hem çok gururlandırdı hem de dehşet güzel bir araba olarak gözüme geldi. Çok beğendim daha ilk günden ben. Dedim ki bu araba alınacak arkadaş. Akabinde işte fabrika kurulma süreci, prototiplerin yavaş yavaş gelişmesi, her gün yeni bir şeyin çıkması gitgide gelişti gözümüzde. Ya işte başlasın, sipariş alınsın, alalım arabayı artık. Heyecanla bekliyorduk ta ki işte 2023'e kadar. 2023'te Mart'taydı herhalde ya da Nisan'da Tesla da geldi. 4-4'te Tesla gelmişti galiba. Mart ya da Nisan'da da Togg'un bu çekiliş kurası başlamıştı. Çok büyük yığılma olacağı için çekilişte kime çıkarsa o şekilde ilerlenecekti. Biz de girdik. Aslında ilk başta çok tereddütlü bir süreçte girdik buraya. Çünkü eve istasyon kurup kuramayacağımız belli değil, eziyete dönüşür. O zaman Trugo bu kadar yaygın değildi. Dolayısıyla diğer istasyonlar da yaygın değildi. Arabayı şarj edebilir miyiz, edemez miyiz diyorduk. Yazılmadık hatta, ilk birkaç gün geçti. Kuraya girmedik. İçimizi içimizi yiyor ya işte yapsak mı yapsak mı yapsak mı? En son bir cesaret geldi. Bastık, girdik kuraya. Sonra bekliyorduk işte çıkacak mı diye. Bir çıktı ki çıkmadı bize. Yıkıldık. T10F mi T10X mi şeklinde, niye hangisi şeklinde karar vermede zorlanıyor insanlar. Bu videoda birazcık ona rehber olsun diye çekiyorum. Şimdi biz karar verirken evet SUV istiyorduk. T10X alacaktık. T10X bize daha uygun bir araba. Çünkü yaylaya gidiyoruz işte kullanım rahatlığı oluyor. Yaylaya bununla da gidersin. Ama aklında hep bir soru işareti, ya kollayayım vurur. T10X'in altı daha da yüksek olduğu için o konuda daha rahat hareket ederdik. Ama işte her şeyde istediğiniz olmuyor bazen. Mantıken de bazı kararlar vermeniz gerekiyor. Şimdi burada T10F'i T10X'ten öne çıkaran benim için en belirgin şey bilgisayarlar. Çok gelişmiş bir bilgisayar sistemi var T10F'te T10X'e göre. Aynı şekilde yazılım. Bunda biliyorsunuz TrueOS 2.0 geliyor. T10X'e göre çok daha stabil, Çok daha akıcı çalışıyor. Şimdiye kadar herhangi bir sorun yaşadım mı? Birkaç kere ekran donma sorunu yaşadım. Basit, koldan soft reset, iş bitti. Herhangi bir sorun olduğu zaman bu kol ve buradaki joystick sizin işinizi görüyor. Bu kolu aşağı doğru bastırırken aynı anda bu joystick'i yukarıya doğru ittiriyorsunuz şu şekilde. Sonra onu öyle basılı tutuyorsunuz 8-9 saniye, otomatik ekranlar gidiyor ve yenileniyor. Şarjda bir kere şarj başlamama sorunu oldu 29 Ekim'de. Ama o istasyondan kaynaklıydı. Ben yine de yeniden başlat yaptım arabayı ekran üstünden. Şarj aldım. Diğer kişiler alamıyordu. Ben aldım. Orada yani net bir şekilde araçtan kaynaklı sorun kesinlikle diyemeyiz. Bir kere en yakıtta şarjdayken %60'larda şarjı kesti. Sonra diğer sokete geçince, istasyonun diğer soketine geçince devam etti. Ona da yine kesinlikle araç kaynaklı diyemeyiz. Dolayısıyla böyle büyük sorun diyebileceğim bir şey yaşamadım. Bir trim sesi olayımız oldu alır almaz. Onu da serviste sök tak yaptılar, düzeldi. Onun haricinde başka sorun olmadı. Yazılımsaldan bahsediyorduk ama yazılımsal herhangi bir sorunu yok. Diyorlar ya işte ya T10F'in yazılım sorunu var, bataryada sorunlar var. Evet, T10X'te bataryası değişen arabalar oldu. 80-90 kW'dan hızlı yüksek şarjda, hızlı şarjda şarj alamıyordu. Ama ben T10F'te şimdiye kadar yaptığım tüm şarjlarda böyle bir durum yaşamadım. Daha dün şarj ettim. Direkt 150 kW'la başladı, şarj oldu. Yazılım açısından bu T10F'in T10X'ten daha yeni olması gerçekten benim için çok önemliydi. Bunun dışında menzil var tabii ki. Evet, bataryası V2 uzun menzillerin ikisinde 88,5 kW. T10X'in de T10F'in de. Baktığınız zaman aynı ve gerçekten çok büyük bir bataryaya sahip her ikisi de. Ama aerodinamik yapısından dolayı T10F böyle diyelim şöyle geliyor. T10X biraz daha böyle geliyor. Buraya ikisini de yandan olan halini koyarım şu şekilde. T10F T10X'e göre 100 kilometre daha fazla menzil yapıyor. Zaten tüketimde de bunu açık bir şekilde görebiliyoruz. Benim şu anda 2135 kilometrelik kullanımımızın tüketimi bakıyorum 18.7 kW'muş. Ama son zamanlarda biraz bastık, o yüzden yükseldi. 18.7 kW. Gerçekten menzil önemli olabilir bazı kişiler için. Evet, uzun yol yapıyorsanız önemli olabilir ama böyle yani aşırı da bir farkı olmuyor. Ne zaman olmuyor? Evde şarj imkanınız varsa veya kolay bir şekilde şarj edebiliyorsanız, çok fazla kilometre yapmıyorsanız peş peşe peş peşe çok fazla da önemi yok menzilin. Türkiye'de şu anda 250-300 kilometre menzile sahip olan tüm arabalar sınırsız menzile sahip. Çünkü neredeyse artık 10 kilometrede bir hızlı şarj istasyonu mevcut. Ha, burada şu ortaya çıkıyor ya. Öyle gitsem bekleyeceğim, bir daha şarj bekleyeceğim. Böyle gitsem daha az süre bekleyeceğim. Daha az mola vereceğim. Ama zaten günlük normal kullanımda ben 200-250 kilometrede bir sürekli mola veriyorum. Ve bu mola verdiğim yerleri de istasyon olan yere denk getiririm. 10 dakika 15 dakika şarj alır devam ederim.
Bu mantıkla gitmek gerekiyor zaten bence. Dolayısıyla menzil evet T10F'i öne çıkaran bir özellik. Ama direkt olarak ya menzilden dolayı ben T10X almam, T10F alırım diye bir şey kesinlikle söyleyemem. Bu da karar vermemde evet diğer etmenlerle birlikte değerlendirildiği zaman etkili oldu. Ama tek başına yeterli değil. Burada T10X'e çok eskidi diyenler var artık. Evet, araba baktığınız zaman 2019'dan beri gözümüzün önünde, 6 yıl olmuş neredeyse. Araba hala gözümüzde, 6 yıldır aynı araba 2019'dan beri. Her ne kadar 2023'te yollara çıkmış olsa da biliyorsunuz prototipi 2019'dan beri geliyor. Yenilenir diyenler olabilir. Bence böyle bir durum yakın zamanda söz konusu değil. Çünkü T10F çıktı. Şimdi T8X için çalışmalar yapılıyor. Bir yandan onlar yapılırken bir yandan onu dönüp yenilemek bence şu anda çok olası görünmüyor ki baktığınız zaman Volvo XC90 yıllardır aynı kasayla satıyor. Yıllardır, 10 yıl oldu neredeyse. Belki de geçti 10 yılı. S90 keza öyle. Dolayısıyla Togg'un çok fazla sorun edeceğini düşünmüyorum bunu. Çok büyük yeniliklerden ziyade T10F'teki ekran ve o arka plandaki yazılım T10X'e entegre edildiği takdirde T10X hala alınabilir bir araba olur. Eğer bu yapılırsa artık teknolojiden dolayı işte T10F alın diye bir şey de söz konusu olmaz. Şunu derim. Abi sen SUV seviyorsan git T10X'ini al. Değilse T10F'ini al. Eğer T10X güncellenirse, yani ekranları güncellenirse ve altyapısındaki işte T10F'e göre olan eksikler varsa, bakın varsa, güncellenirse T10F'i satıp T10X alırım. Çünkü SUV bizim için daha önemli, daha kullanışlı bir araba. Ha, T10F'in artısı ne T10X'e göre? Bagajı çok büyük. Gerçekten devasa bir bagajı var. T10X'in bagajı buna göre küçük. Onun dışında ya bu fastback olmasının bana hissettirdiği eksi ne? Bunu soracak olan olabilir. Şimdi EQB'den buna geçince çok fazla bir şey hissedemedik. Çünkü EQB'de T10X'e göre alçak bir arabaydı. Gerek oturma pozisyonu gerek altının yüksekliği olarak. Bunun sürüş pozisyonu, oturma pozisyonu EQB ile hemen hemen aynı. İç olarak da baktığınız zaman burada fastback yapısı gereği sedana göre de daha yüksek bir araba var. Şimdi tek başına bu T10F durduğu zaman yuvarlatılmış olduğu için araba anlayamıyorsunuz ya bu büyük mü değil mi? Ama yanına bir sedan geldiği zaman görüyorsunuz bu böyle duruyor. Yani oldukça büyük bir araba ve yüksek bir araba, uzun bir araba. Hepsi var bunda ama tek başına baktığınız zaman bunları anlayamıyorsunuz. İşte de zaten tavan mesafesi gayet iyi. Gayet yüksek. Onun dışında bir tek sorun nerede yaşıyorsunuz? Fastback yapısı gereği şu kapılar, şu kısım birazcık alçak görüyorsunuz. İnip binerken kafanıza hafif eğiyorsunuz. Orada diyorsunuz ki ya evet ben fastback'e biniyorum. SUV değil bu. Onun dışında ayağınızı atarken yere kesinlikle bir fastback gibi hissettirmiyor. SUV gibi hissettiriyor. EQB'de ben inip binerken zorlanmıyordum. <laughs> Bunda inip binerken zorlanıyorum. Ayağımı yani biraz daha fazla aşağı atıyorum. T10X'i dediğim gibi yani güncellenirse ben alacağım. Peki 4x4 Formor olanını mı alırım yoksa yine bunu mu alırım?
Formor olanı evet, fiyatı şu anda çok iyi. 3 milyon 200 bin lira herhalde öyleydi ya da 300 bin. En fullü bunlar da sadece bende şu anda cam tavan ve bej iç koltuk opsiyonu var. Meridyeni yok, işte akıllı destek sistemi onlar yok. Bu tip şeyler yok. ÖTV diliminden dolayı alamadık onları. Ama T10X'in Obsidian'inde, Formor Obsidian'inde full artı full araba. Gırtlak dolu diye tabir ettiğimiz pakette. Dolayısıyla bu yanında çok büyük bir avantaj. Bir de ben siyah içi kumaşla karışık sevmemiştim T10F'te. Ama T10X'te şuradaki karbon detayıyla, koltuklardaki silüetiyle gerçekten çok güzel olmuş. Buradan Togg yetkililerine bir şey için sesleniyorum. T10X'in Obsidian'inde ya da bu arabalarda şu tavanı siyah opsiyonu yapın. Bakın eğer bu olsaydı ben siyah içi siyah alırdım. Ama tavanın siyah olması lazım. Siyah içinde şu tavan bence çok fazla güzel durmuyor. Siyah tavan gelirse gerçekten muazzam olur. Formorlar evet çok güçlü, çok güzel. Menzili düşük. Yani bunlara göre düşük ama zaten o arabada siz menzile bakmayın. O arabayı alıyorsanız bir Ferrari alıyorum mantığıyla alacaksınız ki anca böyle kafanız rahat etsin, mutmain olun. Alabilirdim. Hala da alabilirim eğer ki MTV'si güncellenirse. Şu anda bu yıl 57 bin lira, seneye muhtemelen 80 bin lira olacak onların MTV'si ve o paraları vermeye hiç gerek yok. Normal bir araba olarak aldığım için gerek yok. Eğer Ferrari veya işte M bir otomobil alacağıma evet onu alırım. Kesinlikle alırım. İkisinin de yeri farklı. Yine öyle kesinlikle de denmez ya. Birinde egzoz sesi var. Dehşet. Neyse karıştırmayalım da şöyle diyelim o zaman. Güçlü bir araba almak istiyorsam alırım Formor'u. Ama böyle bir arabanın yerine alayım diyorsam MTV'sinden dolayı kesinlikle o topa girmem. MTV'si güncellenirse Formor'larda pek tabii alınabilir. Ya bu ısı pompası mevzusu var. Togg'ların hiçbirinde ısı pompası yok. Bununla ilgili ben ayrı bir video çekeceğim. Şu an bu videoda ona girmiyorum ama bu kadar da büyütmeyin mevzuyu. Ya öyle ahım şahım bir şey değil. Biri ortaya attı bir şey. Herkes inandı ona. Isı pompası öyle Tesla gibi yapmadığın sürece önemli değil. Ki Togg da bunu Tesla gibi yapsaydı eğer bu kadar büyük de bataryası olmazdı. Yine aynı hesaba gelecekti. Dolayısıyla detaylar diğer videoda olacak ama şimdi almak isteyenlere, alacak olanlara fikir olsun diye söylüyorum. Öyle önemli bir şey de değil.
Biz köstek değil, destek olmaya devam edeceğiz.